23 Ağustos 2023 bahçemizin duvarları çekilecek inşallah. Taş blokajını yapılmaya başlandı. Hazır. Çukurları doldurup üzerine betonlatıp inşallah karşıdaki briketleri öreceğiz. Üzerine panel çit. İnşallah bu şekilde sonlandıracak. Rabbim inşallah hayırlısını eylesin. Diğer videomuzda inşallah daha ilerlemiş bir şekilde görüşmek üzere. Bahçemizde mısırlar vardı. Ama tabii kapısı olmadığı için bir şeye girip birazını yemiş. Nasip İnşallah seneye daha güzel ürünlerde almak dileğiyle. Bugünkü videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Allah'a emanet.